Evet değerli izleyenler, Paratoner programının ikinci yarısından tekrardan merhaba. Stüdyomuzda bir isim var, çok değerli bir isim. Hem bizler için hem de piyasalar adına Şipek C E O'su Ata Potok bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar, güzel haftalar olsun.
Temennimiz tabii ki hafta başlangıcında güzel bir hafta olması dileğiyle. Tabii iki bin yirmi altı yılına da yeni başladık. Yıl olarak da temennilerimizi sürekli dile getiriyoruz. Şimdi efendim Ocak takvimimiz oldukça yoğun diyorduk. Bu noktada Davos zirvesine bir e, tabii ki parantez açıyorduk. İşte Davos'a katılacak sayılı, sayılı isimlerden e, birisi var şu anda stüdyomuzda. Tabii o tarafa geleceğiz ancak dilerseniz şöyle iki bin yirmi beş yılı nasıl geçti ekonomik açıdan, piyasalar açısından okuman ne yönde oldu sevgili Ata?
E, tabii ki de öncelikle bahsettiğiniz gibi yeni yılınız kutlu olsun. Türk piyasaları, e, Türk milleti başta olmak üzere sağlıklı, keyifli, bol kazançlı bir senemiz olsun. E, iki bin yirmi beş senesi bizler için güzel geçti. Baktığımız zaman altın, gümüş gibi değerli metallerde sert yükselişlerin yaşandığını gördük. E, ben uluslararası piyasalar ve kripto piyasalar alanım olduğu için yorum yapmam düşmez. Ama Borsa İstanbul'da bildiğim kadarıyla dolar bazlı bir hafif bir düşüş gördük. Onun dışında küresel borsalarda ise sert yükselişlerin olduğunu gördük. Kripto piyasalarda ise aynı e, seyrin devam ettiğini, volatil geçen bir senenin olduğunu gördük. Petrolde ise yine sert bir düşüş gördük. Ee, bahsettiğimiz hisse senedi piyasalarındaki yükselişlerden en dikkat çeken ülkeler Polonya, e, Güney Kore, İspanya, Yunanistan gibi ülkeler oldu.
Evet, şimdi iki bin yirmi beş yılı noktasında dediğimiz gibi Borsa İstanbul açısından da aslında değerlendirmelerimizi alırken küresel piyasalar açısından da nasıl bir gidişata tabi olduğumuzu zaten sıklıkla dile getiriyoruz. O tarafı da açacağız. iki bin yirmi beş yılı okumanı aldık ancak iki bin yirmi altı yılı için piyasa beklentileri bu noktada nasıl şekilleniyor Sayın Potok?
iki bin yirmi beş yılında likidite aslında geri geldi ama daha seçici bir şekilde geldi. Ve de biz iki bin yirmi altı yılında en azından ben tek bir cümleyle özetleyecek olsam herhalde köprüden önceki son çıkış derdim.
Hı hı. Hmm.
Çünkü önümüzdeki senelerde ayı piyasaları yaşanacağını veyahut da olası bir likidite krizi yaşanacağını öngörmekteyim ve de iki bin yirmi altı için bu yorumu yapabilirim. Yükselişlerin yaşanacağı fakat köprüden önceki son çıkış olacaktır.
Hı hı.
Bunun nedenlerine de gelecek olursak halihazırda F E D Başkanı'nın değişimini tartıştığımız, E C B'nin faiz arttırımlarının, faiz düşürümlerinin bittiği, B O J'un Japonya Merkez Bankası'nın faiz arttırım sürecinde olması veyahut da F E D'in faiz indirimlerine devam edecek olması başlıca nedenlerden bazısı. Tabii sene içerisinde Amerika'da bir ara seçimler yaşayacağız. Bu da likidite olarak bize fazlalık vereceğini öngörmekteyim. Bu demek oluyor ki hisse senedi, kripto piyasalar, altın, gümüş gibi değer, değerli metallerde yükselişler yaşanabilir. Piyasalar yukarı yönlü hareket edebilir. Daha önceki yayınlarda gelen sorulara vesaire veyahut da popüler olan konulara baktığım zaman en azından şunu net olarak vermek izleyicilere e, bence makul olacaktır, bir rakam vermek en azından. Kripto piyasalar ve gümüş şu an çok popüler. En azından şunu diyebiliriz. Bitcoin'de iki bin yirmi altı senesinde yüz kırk bin dolar rakamının görüleceğini öngörmekteyim. Gümüşte ise zıt bir hareketle elli elli beş dolarlık destek seviyesine geleceğini diğer meslektaşlarımın aksine öngörmekteyim. Birazcık daha iki bin yirmi altı yılı beklentilerim bu şekilde.
Şimdi gümüş cephesinde dediğimiz gibi aslında yüzde yüz kırk ikiye varan bir yükseliş hareketiyle karşı karşıyaydık iki bin yirmi beş yılında. Fakat burada bir şerh koyuyoruz. Sert yükselişlerin sert düşüşleri olur. Misali e, gümüş cephesinde özellikle de seksen beş dolarlara varan bir fiyatlamanın aksini düşündüğümüzü söylüyoruz değil mi sevgili Ata?
Evet.
Bu noktada gümüş cephesiyle ilgili... Hı hı.
Altın ve gümüşte sert düşüşlerin veyahut da düzeltmelerin yaşanacağını görüyorum.
Hı hı.
Evet, yükselişler yaşanacaktır. Ama özellikle önümüzdeki senelerde iki bin yirmi yedide, iki bin sekizde sert düşüşler daha da devamı gelecek.
Hı hı.
Bu sene de bu düşüşlerin artçılarını göreceğiz.
O yüzden dediğimiz gibi biraz daha aslında temkinli ilerlenmesi gereken bir süre zarfı içerisindeyiz.
Evet.
Yatırımcılar nezdinde de şu anda seksen dört yetmiş dokuzdan geçiyor gümüşün ons fiyatlaması efendim. Altın keza dört bin altı yüz doların hemen üzerinde yüzde ikilik primli bir hareket. Altın cephesinde gerçekleşirken gümüş noktasında ise yüzde altıya varan primli bir hareket var. Takvimler on iki Ocağı gösterirken. Peki şimdi katalist etki yaratabilecek gündem maddeleri üzerine ilerlerken A B D piyasaları hala daha dünyanın pusulası halinde mi Sayın Potok? Yani bu denge değişiyor diye bilmek mümkün mü şu anda?
Ben kesinlikle pusulası olduğu kanaatindeyim. Biraz daha önceki yayınımızda da bahsetmiştim.
Evet.
Brzezinski'nin satranç tahtasında en kritik bölge Avrasya bölgesidir. Aslında bizim tam merkezinde olduğumuz bölgedir. Ve de bu bölgeye hakim olan ülke, millet dünyaya da hakim olur aslında. Amerika bunu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra başardı ve de aslında Machiavelli'nin dediği gibi güç kaba kuvvetle kazanılır ama sistemle korunur. Veyahut da Kissinger'ın dediği gibi petrolü kazanırsan milletlere, gıdayı kazanırsan insanlara, aynı şekilde de parayı kazanırsan, parayı kontrol edersen dünyayı kontrol edersin. Amerika Birleşik Devletleri bunu şu an yapmış, başarmış durumda. Hatta şöyle bir örnek veyahut da bir betimlemeyle yapabiliriz. Roma'ya dünyayı üç defa fethettiği söylenir. Bunlar askeri, dini ve hukukidir. Amerika bence dört defa fethetti. Bunlara ekonomik ve finansal piyasaları da ekledi. Ve de tek güç, küresel üstünlüğü sağlamış oldu. Bundan dolayı fon yöneticileri namına veyahut da fon yönetme, portföy yönetme stratejisinde bize bu yüzyıl der ki amaç Amerikan doları, Amerikan varlıklarını, Amerikan dolar bazlı varlıkları arttırmaktır. Bundan dolayı şunu unutmamak lazım. Portföylerde bu varlıklar satılmaz. Tam tersine düştükçe alınır.
Bu tarafta oldukça önem arz ediyor aslında. Bu tarafa atıfta bulunmuş olduğu Ata Potok efendim, dediğimiz gibi Amerika piyasaları puslu olmaya devam edecek mi yoksa dengeler biraz daha değişecek mi sorusunun cevabını alırken kendisinden biraz daha resmi genişletelim. Sevgili Ata, Avrupa, A B D ve gelişmekte olan piyasalar arasında sence en kırılgan bölge şu anda hangisi?
Ben net bir şekilde bu sorunun cevabının Avrupa olduğu kanaatindeyim.
Hı hı.
Özellikle iki bin on yedi iki bin on sekiz senesinden beri Avrupa'da, Fransa'da, Almanya'da endüstriyel bir gerileme var. Ve de aynı şekilde para birimlerindeki değer kaybı veyahut da hisse değerlerinin değerlemelerindeki kayıplar da Amerika'yı yakalayamamış durumda. Ayrıca Ukrayna-Rusya savaşında Ukra- Rusya'nın şu an Çin gibi, Amerika gibi bir kutup olmadığı kanaatindeyim. Çin'in ise bu olaylara şu göze baktığını düşünüyorum. bin sekiz yüzlere kadar aslında Çin önemli bir dünyanın önemli G D P'sini karşılamakta ve de iki yüz yıllık, üç yüz yıllık bir arada olduklarına inanıyorlar. Yani bunları Anglo-Sakson kültürüne, İngiltere'ye, Amerika'ya kaptırdıklarına inanıyorlar ve de geri kazanmak için buna yönelik hamleler yapıyorlar. Ben birazcık daha Çin'in bu göze baktığına inanıyorum ve de şu an baktığımızda en güvenilir kale Amerika dururken akabinde Çin geliyor, Rusya'dan ve de diğer ülkelerden sonra Avrupa gelmekte. Onların en kırılgan yeri Avrupa olarak düşünebiliriz.
Avrupa noktası biraz daha diğer ülkelere nazaran kırılgan olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bizler aslında katalist etki yaratabilecek noktaları konuşuyoruz seninle birlikte. Keza kırılgan ve biraz daha dengeleri değiştirebilecek durumlar noktasında gidişat neye tekabül edecek, bunları değerlendirirken Ocak ayı takvimimiz oldukça yoğun. Şimdi üstünden bir kez daha geçelim. yirmi iki Ocak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı. Davos zirvesi on dokuz ila yirmi üç Ocak'ta gerçekleşecek. Fitch Moody's'in not kararı efendim yirmi üç Ocak'ta gelirken Fed'in faiz kararı ise yirmi sekiz Ocak'a gösterdiğine takvimlerimiz yine kararı karşılayacağız. Ee, önümüzdeki dönemi baz aldığımızda yatırımcıların özellikle dikkat etmesi gereken bu noktada kırılma noktası ne? Az önce piyasalar açısından konuştuk fakat yatırımcı psikolojisi ve o taraftaki nüanslarda bilakis önem arz ediyor.
Ben bahsettiğim gibi iki bin yirmi altının köprüden önceki son çıkış olacağını düşünüyorum. Ve de piyasa oyuncuları, finans oyuncuları şu an kriz gelecek mi değil, ne zaman geleceği konuşmakta.
Hı hı.
İlk başta yatırımcıların psikolojisi bence buna göre şekillenmekte. Akabinde ayrıyetten iki bin yirmi beş volatil bir sene oldu ve de faizlerdeki düşürme veyahut da bazı ülkelerdeki faiz arttırımlarındaki belirsizlik, jeopolitik olaylar bir belirsizlik yarattı. Bundan dolayı e, piyasalarda bir balon oluşmadı ama yükselişlerin daha temkinli olduğunu veyahut da volatil bir şekilde olduğunu gördük.
Aynı şekilde iki bin yirmi altıda da piyasaların yükselmesini beklediğim gibi bu sefer küçük balonların oluşabileceğini öngörüyorum. Birincisi yatırımcıların bence buna dikkat etmesi lazım. Ee, kırılma noktalarından bir tanesi budur. Çünkü insanlar grup halinde çılgınlaşırlar ama akılları başlarına her zaman tek tek gelir. Burada birincisi dikkatli olmakta fayda var. Ee, önceki yayınımızda da demiştim, hiçbir zaman büyük fon yöneticilerinin, e, para yöneten insanların Twitter'dan tavsiye verdiğini, YouTube'da videolar çektiğini görmedim. Ee, genelde bu tarz e, videolar çeken, tweetler atan insanların yan odada anneleri portakal soyarken çekiliyor bu videolar veyahut da tavsiyeler veriliyor. Birincisi bu konuda biraz dikkatli olmakta fayda var. Ayrıca e, bireysel yatırımcı için bence en önemli konulardan bir tanesi vadeli işlemler ve kaldıraçlı işlemlerdir. Çünkü siz günü gününe bir sene sonraki bütün varlıkların fiyatını bilebilirsiniz. Ama oraya nereden nasıl gideceğini bilmiyorsanız muhtemelen pozisyonunuz kapanır, haritadan silinirsiniz. Aslında e, vadeli işlemler, opsiyon piyasası e, sonsuz stratejilerin kapısıdır. Volatilite ise bunun birazcık da anahtarı olmuş durumda. Krize ve ayı piyasasına gelince dediğim gibi bu Avrasya bölgesi bizler için çok önemli. İçinde bulunduğumuz bölge ve de burada yaşanabilecek bir likidite problemi veyahut da deflasyonist bir kriz global bir soruna yol açabilir. Burada e, şu an yükselişini konuştuğumuz altın, gümüş, bitcoin veyahut da hisse senetlerinin hepsinin satıştan nasibini alacaktır. Veyahut da hiçbiri satıştan kurtulamayacaktır. Bu kriz dönemi veyahut da bu ayı piyasası döneminde yine en çok dikkat çekecek veyahut da tek güvenilir liman olacak Amerikan doları ve Amerikan tahvilleri olacaktır. Amerikan doları bazlı varlıkları olacaktır.
Evet, şimdi oradaki e, görünümü aktarırken aslında köprüden önceki son çıkış olarak da nitelendirdin iki bin yirmi altı yılını.
Evet.
Bu da oldukça önem arz eden bir tabii ki altı çizilisi bir e, atıf oldu. Ata Potok tarafından efendim verildi bizlere. Şimdi bizler faizler diyoruz, jeopolitik riskler diyoruz. Likidite koşullarıyla birlikte okunduğunda tüm bu doneler. Yatırımcı psikolojisini biraz daha davranışsal açıdan e, ruhani bir bütün olarak nasıl okumak gerekiyor? Nasıl şekilleniyor sence?
Demin bahsettiğim gibi birincisi risk ortamı, faiz ortamı yatırımcının aklında bazı soru işaretlerinin kalmasını sağlıyor. Bundan dolayı acaba zirveye kaçırdım mı?
Hı hı.
Borsaya veyahut da daha riskli enstrümanlara girmem gerekir mi?
Evet.
Ee, veyahut da faizler yüksek, paramı faizde tutsam daha makul mü olur soru işaretlerini itiyor. Bundan dolayı aslında e, likidite eşit bir şekilde dağılamıyor. Ayrıca jeopolitik konuma gelecek olursak, örneğin Orta Doğu'da yaşanan çatışmalar artık eskisi kadar etki göstermiyor.
Çünkü eskiden bir çatışma piyasalarda daha kesin düşüşlere, daha kesin yükselişlere sebep olurken şu an ise yatırımcılar veyahut da piyasa şu gözle bakıyor. Bu çatışma oldu ama bu artık bir enerjinin arzını fark ettirmiyor veyahut da düşmüyor. Veyahut da büyük devletler aslında birebir savaşmıyor. Altta daha küçük devletler çatışıyor. Bundan dolayı aslında yatırımcılarda jeopolitik anlamda böyle bir belirsizlik gitmiş oldu. Ayrıca iki bin yirmi bir senesinde biz baktığımız zaman E T F'lerde veyahut da fonlarda çok yüksek girişlerin olduğu, rekor seviyelerin olduğunu gördük. Bu çok güzel bir şey çünkü tabii bunun sebebi volatilite ve de artık piyasada seçili ürünlerin artması, birlikte hareket etmemesi. İnsanlar artık paralarını profesyonellere emanet ediyorlar ve de profesyonel insanların yönetmelerini istiyorlar. Bu çok güzel bir şey ama özellikle ülkemiz gibi Orta Doğu ülkelerinde şunun gibi problemlere yol açıyor. Hem kötü niyetli olan veyahut da know-how'ları olmayan, işin nasıl yapılacağını bilmeyen, iş geliştirmesini bilmeyen bir haber fon yöneticileri, yatırım danışmanları bunları kötü olarak kullanabiliyor. Ondan dikkat etmekte fayda var ki senin gibi, bizler gibi kişilerin de bence farkı burada ortaya çıkıyor.
Evet, dediğin gibi şimdi bu tarafta psikolojik açıdan oldukça önem arz ediyor. Çünkü psikoloji de aslında burada zemini oluşturan temel taşlardan bir tanesi. Doneleri toplayarak e, ilerlediğimiz bir dönemden bahsediyoruz. iki bin yirmi beş yılı volatil geçti dedik. iki bin yirmi altı yılı son çıkış tabiri caizse diye bir söylemde bulunduk. Şimdi jeopolitik riskler artık piyasalarda alışılmış bir gürültü mü oldu diye bir soru yönlendireceğim. Çünkü neden? Mesela bakıyoruz A B D ve Venezuela arasındaki o gerilim e, piyasalara sıçramadı sevgili Ata. Yani petrol fiyatlamaları uçacak kaçacak gibi söylemler oldu. Çok negatif bir e, söylem de aslında gerçekleşmedi. Oraya ilişkin nasıl bir gidişat var? Sence alıştı mı artık piyasalar?
Piyasalar demin dediğim gibi bence bir enerji arzı kısıtlaması olmadığı, büyük devletler birebir savaşmadığı veyahut da bundan dolayı bir ticaret yolu kapanmadığı sürece bence buna alıştılar ve de verdiği tepkiler piyasanın daha küçük anlık tepkiler oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Uzun vadede ise bunu örtbas edebiliyor, üstünü kapatabiliyor.
Hı hı.
Ondan dolayı bu tarz jeopolitik olayların bir sorun yaratacağını düşünmüyorum piyasalarda.
Biraz daha artık aslında dediğimiz gibi alışagelmiş bir e, performans var. Piyasaların nezdindeki fiyatlamaları olan yansımaları da görüyoruz. Şimdi tabii en çok merak edilen kısımlardan bir tanesine geldik efendim. Az önce Ocak ayı takvimimizi aktarırken dediğimiz gibi on dokuz ila yirmi üç Ocak Davos dedik. Şimdi tabii e, biz seninle konuşuyoruz arada. Sen iş yoğunluğu açısından seyahatleri çok fazla olan birisisin ve bu yılda Davos'a katılan sınırlı sayıdaki Türk iş insanı ve yöneticiden biri olarak tabii ki senden dinlemek bizler için oldukça merak edilesi ve şu anda keyifli bir konu olacak. Davos'ta perde arkasında en çok hangi konular konuşuluyor? İlk sorum olsun. Ve bir diğer yandan baktığımızda bu yıl devletler mi yoksa biraz daha aslında büyük teknoloji finans oyuncuları mı daha belirleyici olacak? Oraya ilişkin hem iki bin yirmi beş yılı hem iki bin yirmi altı yılı hem de gelecek vaat eden yine e, konuşulan konular arasında sen orada bulunan birisi olarak nasıl bir gözlem içerisindesin?
Ee, Not almayı seven bir insanım, yazıp çizmeyi de seven bir insanım biliyorsun. Ee, ki programdan sonra bahsettiğin gibi Saint Moritz, Davos ve Zürih'e seyahatlerim olacak. World Economic Forum'a ve de birkaç tane e, daha etkinliğe, yan etkinliklerine katılacağım. Dediğim gibi not almayı seviyorum ve de geçen sene notlar almıştım neler konuşulduğu üzere. Notlarımda en fazla öne çıkanlar yapay zeka, e, sürdürülebilirlik, iklim, e, jeoekonomi ve politika gibi olaylar olmuştu.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bu sene aslında gündemimize çok fazla adı geçen Filistin olayları çok az bahsedilmişti, fazla bahsedilmemişti Filistin'deki olaylar. Veyahut da işin kripto finans kısmında tokenizasyon çok çok öne çıkmıştı ve de bununla ilgili aslında yan etkinlikler de olmuştu. Dijital varlık summiti gibi veyahut da tokenizasyonla ilgili birçok etkinlik olmuştu. Ayrıca bölge olarak da e, MENA bölgesi birazcık daha öne çıkıyordu.
Hı.
Yani Dubai gibi, Abu Dhabi, Suudi Arabistan gibi yerlerden hem katılımcılar gelmişti hem de ayrıca bu kişiler etkinlikler yapmışlardı. Ee, ve de işin daha da güzel yanı, çünkü fon yöneticisi kimliği de olduğu için bize Türk lirası mevduatı ile ilgili çok çok soru geldi e, Davos'ta. Bu yıl ise ana konularım ben yapay zeka, uzay, e, son günlerde dedi senin de bahsettiğin gibi Venezuela, İran gibi olaylar olacağını öngörüyorum. Veri, sermaye girişi gibi olaylar, e, konular olacağını öngörüyorum Davos'ta. Dediğim gibi devletler çok önemli, finansal oyuncular da önemli ki ben bir finansal oyuncu olarak katılıyorum Davos'a. Ama benim kısaca özetlemem gerekirse benim gibi bir finansal oyuncu olarak katılıyorsanız Davos'a sizin etrafınız bir çitle çevrili veyahut da birisi size yapma dur diyebiliyor. İşte bu kişi devlet. Ondan dolayı Davos'ta birazcık daha devletin gücünü hissedeceğimiz, bizim daha yapay zeka gibi e, tempoyu ayarlayacağımız bir summit olacak, zirve olacak.
Evet, şimdi orası oldukça önemli. Tabii ki çıktıları neler olacak? Ee, sonrasında yine bir e, yayın yaparsak ki şayet bu noktada izleyenlerimiz ve yatırımcılar nezdinde ayrıntıları da konuşmuş oluruz sevgili Atay'la birlikte.
Zevkle.
Hissiyatların oldukça yoğun dedik. Bu arada e, konudan bağımsız bir şekilde kırk saati buluyor demiştin değil mi seyahatler?
Rekorum elli altı saat.
elli altı saat. Bu vade bazında nasıl?
Haftalık elli altı saat uçuş, evet.
Haftalık elli altı saat gerçekten dile kolay, oldukça önemli ki bu noktada yoğunluğun arasında dediğimiz gibi e, sen de bizleri kırmıyorsun, stüdyomuza gelip bizlerle yayın gerçekleştiriyorsun. E, sözünü de almış olduk. Davos sonrasında da aslında tabii ki burada yine ayrıntıları konuşmak üzere yayınımızı gerçekleştireceğiz efendim Ata Potok'la birlikte. Ancak şimdi kripto piyasaları üzerinden gidelim biraz da. Bugün hala spekülatif mi yoksa olgunlaşma sürecine giren bir piyasayla karşı karşıya olduğunu söylemek mümkün mü sevgili Ata? Hem fiyatlama açısından, e, çünkü hani risk almayı seven yatırımcılar olarak okunuyor biraz o taraf volatil olması sebebiyle. Sonbahar aylarında iki bin yirmi beş yılında biraz daha düşüş potansiyeli içerisine girmişti. Şu anda konuşulan rakamlar ekranlarımıza doksan bin dört yüz seksen dört dolardan geçiyor. Hem fiyatlama davranışı açısından hem yatırımcı açısından hem de e, olgunlaşma noktasında sence nasıl bir dönemde Bitcoin?
Davos sonrasında sana zaten bir söz vermiş bulundum. Ayrıca Binance'deki değerli arkadaşlarımla da program yapacaksın İnşallah, zaten onun da sözünü verdim. Ve de sonuçta bunlar kripto piyasasındaki çok önemli isimler. Onlarla da bu sohbetleri yaparken kripto paralar veyahut da diğer piyasalardan nasıl ayrıştığına bakarken e, volatil bir sene görsek de iki bin yirmi beşte ben daha olgunlaştığını düşünüyorum. Çünkü zaten Bitcoin'e baktığımızda on beş bin dolardan yüz yirmi beş bin dolara kadar bir hareket yaptı geçtiğimiz üç senede. E, ciddi derecede bir yükseliş yaşadı. Aynı şekilde ana coinlerden Ethereum da e, bu yükselişe katkıda bulundu. Ama e, iki bin on yedide, iki bin yirmide veyahut da iki bin on üçte gördüğümüz, iki bin on üç tabii bundan birazcık daha bağımsız tutarız. E, toplu bir yükseliş yaşanmadı. Yani her coin'in sık böyle yükseliş yaşamadığı veyahut da sonsuza kadar yükselecekmiş gibi, yani aslında o hype, bo-, boğa piyasası veyahut da e, balon yaşanmadı. Ben bunu kripto piyasaları için birincisi yararlı görüyorum. Çünkü artık kripto piyasalarda bir yükseliş yaşanırken yatırımcı arkasından gerçek bir varlık var mı, yok mu ona bakıyor. Ki zaten benim de tokenizasyon sektöründe veyahut da R W A sektöründe olmamın en büyük nedenlerinden bir tanesi bu. Eski ralliler iki bin on yedi iki bin yirmide belki hatta iki bin on üçte yatırımcıların cesareti onlara para kazandırıyordu.
Hmm.
Artık ise doğru okumayı öğrendirmek bence para kazandıracak ve de ödüllendirecek. Ee, evet, biz bu sene kripto paralarda hatta Bitcoin'de yüzde elliye yakın bir yükseliş yaşayacağımızı öngörüyorum. Veyahut da kripto paraların altcoin'lerde yükselişler yaşayacağımızı öngörüyorum. Ama bunlar bence belli başlı coin'lerde e, sınırlı kalacak. Ethereum, World Liberty, Financial gibi projeler yükselirken diğer bazı altcoin'lerin aynı kaldığını veyahut da tam tersine düşüş yaşadığını göreceğiz.
Bitcoin cephesini şimdi bu şekilde aktarırken bir de son olarak az önce Ethereum cephesine atıfta bulunmuş oldun. Ethereum cephesi Bitcoin cephesinden çok bağımsız hareket potansiyeline sahip bir e, ergüman içerisinde olabilir mi sevgili Ata? Oraya ilişkin görüşlerin fiyatlama noktasında özellikle de şu anda baktığımızda yatay negatif seyrediyor. üç bin doksan beş dolardan geçtiğini görüyoruz. An itibariyle Bitcoin cephesi biraz daha yatay negatif dengelenme süreci içerisinde Ata da aslında aktarmış oldu gelecek performansını noktada değil. Ethereum tarafını senden dinleyebilir miyiz?
Ben Bitcoin ve Ethereum cephesini birazcık daha altın gümüş cephesi gibi görüyorum ki bence son dönemdeki yükseliş de aslında bunu birebir kanıtlamakta. Altın liradır, gümüş kuruştur. Aynısı Bitcoin ve Ethereum için de geçerlidir. Bitcoin size enflasyona karşı koruyabilir ve de daha riskli bir varlık olduğundan dolayı çok güzel paralar da kazandırabilir ama Ethereum gibi altcoin'ler sizi çok çok yüksek seviyelere ve de çok yüksek getiri oranlarına kavuşturuyor. Daha riskli, daha kuruş olmasından kaynaklı. Ethereum'da böyle bir ayrışma yaşanacağını düşünüyorum ve de Ethereum gibi ve de belli başlı altcoin'lerde de aynı şekilde Bitcoin'den ayrışarak yükseliş yaşanacağını öngörüyorum. Bitcoin'in yükselişinin yanında Bitcoin'in aslında dominasyonu da aynı şekilde düşecek sene içerisinde.
Bitcoin'in daha kullanılırlığı veyahut da trade'in azalacağı, hacminin azalacağı, aynı şekilde altcoin'lerin artacağı bir sene olacak.
iki bin yirmi altı yılına dair de beklentiler bu şekilde gerçekleşiyor. Tabii şimdi bizler geniş çerçeveyi tabii çizerken dediğimiz gibi on dokuz ila yirmi üç Ocak'ta bir Davos zirvesi gerçekleşecek efendim. Ve şu an stüdyomuzdaki sevgili Ata Potok da bu yıl Davos'a katılan yine sınırlı sayıdaki Türk iş insanları içerisinde kendisiyle beraber öncesinde aslında aktarımlarını ve iki bin yirmi altı ile beraber nasıl bir performans olacak fiyatlamalar açısından, piyasalar açısından ve iki bin yirmi beş yılına kıyasla tabii ki temellerimizi seninle beraber sunduk. Çok daha güzel olması yönünde sevgili Ata. Çok teşekkür ediyoruz katılımın için, aktardıkların için ve değerli yorumların adına.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
Çok teşekkürler tekrardan davetiniz için.
Evet.
Görüşmek dileğiyle.
Ve e, sevgili Ata Potok da efendim Sheepek C E O'suydu kendisi. E, değerli bir konuğumuzdu. Paratoner programının son kısmında bizlere eşlik etti. Herkese güzel bir akşam temennisinde bulunuyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Güvenilir yatırımın adresi G C M Yatırım nokta com nokta T R sundu.